Herkese merhabalar. Haftanın ikinci işlem günü. Asya borsalarında gerilme görüyoruz. Asya borsaları Çin'de toparlanma hızının çok yavaş olması ve A B D Hazine Bakanı Yellen bu konu hakkındaki uyarıları ile gerileme eğilimi gösterdi. Japon Nikkei endeksi önceki günün kapanış seviyelerine yakın seyrederken Hong Kong endeksinde düşüş yüzde ikiyi geçti. Şangay endeksi ise yüzde sıfır virgül üç civarı geriledi. A B D endeks vadelileri sınırlı negatif eğilim izlerken A B D on yıllık tahvil faizi yüzde üç virgül yetmiş dokuz bölgesinde bulunuyor. Dolar endeksi ise Nisan iki bin yirmi ikiden bu yana en düşük bölgelere yakın seyrediyor. Dün Çin'de açıklanan büyüme verileri ardından bazı bankalar ekonomik görünüme ilişkin tahminlerini yüzde beşe kadar düşürdü. A B D Hazine Bakanı Yellen, Asya ülkelerinin çoğunun büyümesinin Çin'e bağlı olduğunu ve ülkedeki yavaş büyümenin A B D ekonomisi için de bazı olumsuz etkileri olabileceğini ifade etti. Herkese bol şanslar diliyorum arkadaşlar.